Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Gale çıktı arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bu arada bizim e, şey var ya arkadaşlar. Mazran dokuz yüz doksan bir. Arkadaşlar baksanıza. Bugün arkadaşlar hem şey çıktı, Crow çıktı, hem de Golano Raf çıktı arkadaşlar. Albay Raf. Arkadaşlar bu ne kadar ballı bir insan.
Karakterlerinden söz etme lan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle karakterlerim.
Benim oyuncu hesabını da göstersene. Yes.
Oyuncu hesabı arkadaşlar gitti şu anlık ama geri almayı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi oyuncu hesabı da bu. on bin kupa. Benim gerçek hesabım bu arada arkadaşlar bu. Bayağı bir girmiyorum.
Kayıt etti hesabı.
E, ama geri almayı düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle.
mister P çıkmıştı.
Evet, Low çıktı. Jin çıktı. B çıkmıştı.
Para.
Tara. Nani vardı herhalde. Bir Frank hesabı vardı arkadaşlar, satın aldık. Yani beleş gelmedi. Değil mi kuzum?
Aynen. Asıl orijinal hesabı bu Bay Azrail.
O hesabı satın aldık arkadaşlar. Bir yüz lira kadar da öyle.
Tabi hesap gitti.
Ama geri alırız arkadaşlar. E-postası bizde kayıtlı değildi. O yüzden e-postayı değiştirseydim keşke ben.
Ne oluyor lan? Telefon çalıyor.
Şunu gebertelim arkadaşlar. Sesini de açalım arkadaşlar.
Back on the grind. Old Gale's gonna make it snow. Oh, Gale, you silly sausage. Mister P is gonna be so happy. Well, blow me down.
Arkadaşlar öldük gördüğünüz gibi. Bunlar çıktı. Daha yeni on bin kupa oldum arkadaşlar.
Up I go.
Bugün kastık bu arada.
Arkadaşlar bu arada yeni hesapları ortak kullanıyoruz. Ve isterse benim şu an hesaba
Evet.
No rest for the wicked.
girebilir.
Ortak kullanıyoruz arkadaşlar bu hesabı. Ya onun hesabını. Aha abim geldi. Bu ara abim benim.
Yine her yerimizde.
Bana sık atar mısın?
Oh, that's smart. Oh, dear. Off I go.
Diyeyim arkadaşlar şunun hesabını.
Arkamda İsmail abim buraya geldi şimdi. İsmail abi!
Battle stations!
Gördüğünüz gibi hesap böyle arkadaşlar. yirmi.
Let's settle this beef.
İsmail abi bana albay
Don't mess with my crew.
Ben nereden biliyorum? Gitti bir yere. Yedi aldık dedi de gitti bir yere. Hadi görüşürüz. İsmail abi. Gel lan sen bir şey göstereceğim.
Kuzey hesapta ben varım.
Hesapta sen mi varsın?
Evet.
Hesaptan çık.
Ya anasını satayım, oyuna girdim.
Allah cezanı versin, solda oyuna girmiş. Neyse sen tekrar bağlan.
Bağlandım.
Tamam.
Hala bir şey gösterecektim. Oğlum be habersiz niye bağlanıyorsun? Bir haber eder insan.
Oğlum video çekiyorum.
Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap çok güzel. Kupası o zaman Arif'in yedek hesabı.
Öldü.
Ciddi oynamıyorum arkadaşlar zaten kupa kasmayı bıraktığımız için şu an Arif'le. Kedi gitti arkadaşlar. Kedimiz gitti. Oğlum kediye ne olmuş?
Ben bilmiyorum. Yes, karakterlerimi yükseltme. Karakter çıksın diye yükseltmiyorum ben onları.
Biliyorum biliyorum şunu yükselttim. Ben bu Nita'yı gömer miyim?
Gömersin. İstediğin kadar oynayabilirsin kuzu.
Arif'in hesabı işte arkadaşlar. Bir vuruyor? Çok az vuruyor oğlum bu.
Satın almak isteyen varsa satılık değil.
Hayır satılık.
Ben
Satılık. Almak istemiyorum hayatında ama fiyatına bağlı arkadaşlar.
ben vermem.
Gelirse bir üç yüz dört yüz alırız.
üç yüz dört yüz vermezler lan.
Kasarız oğlum hesabı, on bin kupa yaparız.
Hesabı o kadar mı verilir?
P U B G hesaplarına iki bin liradan yirmi dört bin lira veriyorlar. Sen ne diyorsun?
Oha. Ben hiç P U B G hesabı satmadığım için.
Ben seksen liraya satıyordum arkadaşlar. Adam dönek çıktı.
Hı. Hala satıyor musun?
Hala satılık.
Ben hesabımı satmıyorum. Ben pek hesap satmayı sevmiyorum ya.
Kediyle alakalı bir şey konuşuyorlar oğlum. Ne oldu sorsana babana.
Bilmiyorum. Baba. Ne oldu Allah aşkına söyler misin? Baba. Demiyor mu? Allah'ım yarabbim. Kedi üşüyormuş. Kazandın mı?
Kazandım.
Güzel.
Açacağım bu arada.
Aç.
Tamam ben çıkıyorum hesaptan.
Bay bay.
Tebrikler sen. Can Yakan kulübe. Can Yakan da arkadaşlar yedek hesabım bu arada. Çok saçma bir ismi var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yes, senin kendi hesabından da girsen oğlum bu kulübe.
Tamam girelim. Ama başkan ben olurum.
Başkan yapmam.
Başkan benim ama.
Değil.
X-Ray kulübünün başkanı benim.
Değil.
Benim.
P U B G'desin sen. Brawl Stars'ta ben kurdum kulübü. Hala benim hesaptasın.
Nasıl bir hesap? Ya anasını satayım, yanlışa basmışım. Azrail. Azrail kulübü koyuyor. Şimdi Azrail koyacağım ismini.
Direkt arkadaşlardan katılsana oğlum. Ha, kendi kulübünü kuracağım.
Evet, Azrailler.
Marar gel göstersen göstereyim sana.
Arkadaşlar on dakika geldiğinde videoyu kapatıyorum, zaten azıcık bir şey kaldı. Görüşürüz, bay bay.